Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl intro yapılır onu göstereceğim telefondan. Buradan Intro Maker'a gireceğiz. Play Store'a yazın Intro Maker diye, ikincisine tıklayın. Buradan kendi adınızı yazın ya da ne istiyorsanız. Buradan metin videosu oluştur. Şu en güzeli, YouTube için en ideali bu. Bunlar Instagram için. Bu da Facebook için. Biz YouTube için en uygununu kullanacağız. Sonra buradan değiştirebilirsiniz bu yazı tipini. Buradan böyle değişik değişik yapabilirsiniz. Rengi değiştirebilirsiniz. Şu arkasındaki rengi böyle. Fontu değiştirebilirsiniz. Şöyle. Twitch yapacaksanız şunu kullanın. Bu Twitter mıydı? Twitch miydi hatırlamıyorum ama Twitch'te herhalde. Böyle de yapabilirsiniz. Sonra müzik ekleyebilirsiniz. Kendi müziğiniz varsa onu da ekleyebilirsiniz. Sadece bir sıkıntımız var. Onu da göstereceğim şimdi. Şuradan geri gelelim. Çık. Şuraya mesela Ü harfi koyalım. Türkçe harfleri büyük İ. Mesela büyük İ. Onlar da sıkıntı yapabiliyor. Ü falan onlar da sıkıntı yapıyor. Buradan gene geliyorum. Bazılarında sıkıntı yok ama bazılarında sıkıntı var. Mesela bunda var mı? Mesela bunda en belirgini Twitch, Twitch Amerikan olduğu için Ü harfi yok. O yüzden sıkıntı. Mesela adınızda Türkçe karakter varsa zorlanabilirsiniz bu konuda. Çok sıkıntı. Burada da mesela burada da buraya kabul etmiş. Neyse yani o sıkıntı sizin için adınızın Türkçe karakteri varsa. Arkadaşlar videom bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.